Merhaba arkadaşlar, bildiğiniz üzere üniversitelerde öğretim üyesi, öğretim görevlisi gibi insanlar görev yapmakta ve ders faaliyetlerini, eğitim, öğretim, araştırma faaliyetlerini yürütmektedirler. Genelde halk arasında öğretim görevlisi, öğretim üyesi birbiriyle karıştırılmakta ve birbirinin yerine kullanılmaktadır. Oysa ki öğretim üyesi ile öğretim görevlisi birbirinden farklı şeyleri anlatmaktadır. Öğretim üyesi üniversitelerde 2547 sayılı kanunda tanımlandığı şekliyle akademik görev üstlenen ve eğitimin yanı sıra bilimsel araştırma ve topluma hizmet gibi sorumlulukları bulunan kişidir. Öğretim üyeleri üniversitelerde 3 ana ünvandan oluşuyor. Doktora öğretim üyesi, doçent ve profesör gibi ünvanlardır bunlar. Bu ünvanlara sahip olan akademisyenlere öğretim üyesi denir. Ünvanlı akademisyendir. Öğretim görevlisinden ayrıldığı temel nokta da burasıdır. Öğretim görevlilerinde böyle bir ünvan yoktur. Dolayısıyla ünvan almaları da gerekli değildir. Ama öğretim üyesi ilerleyen akademik ünvana sahip kişileri tanımlamak için kullanılır. Öğretim üyeleri ne iş yapar peki üniversitede? İlgili yasaya göre lisans ve lisans düzeyde ders verir. Yani yüksek lisans, doktora dersleri yürüttüğü gibi lisanslı da ders verir. Bilimsel araştırmalar yapar, makaleler yazar, kitaplar yayınlar, kongrelerde sunumlar gerçekleştirir, laboratuvar çalışmaları yürütür vesaire vesaire. Aynı zamanda üniversitelerin, fakültelerin, yüksek okulların akademik kurullarında görev yapar. Gerektiğinde de akademik ya da idari görev yürütür. Dekanlık, rektörlük gibi. Bu yönüyle de öğretim görevlisinden ayrılırlar. Aynı zamanda üniversitelerde bilimsel araştırmayı, eğitim, öğretimi, akademik etiğe olarak bunlar, akademik etiğe uygun olarak bunların yürütülmesi gibi faaliyetleri öğretim üyeleri yürütürler. Öğretim görevlisine gelince arkadaşlar, ünvanlı akademisyenler dışındaki üniversiteler belli bir amaca dönük, belli bir dersi vermeye yönelik olarak istihdam edilen akademik personeli tanımlamak için kullanılır. Elbette ki bunlar da yüksek lisans, doktora yapabilir, akademik ünvan alabilirler. Ama alma gibi bir zorunlulukları yoktur. Çünkü belli bir dersi, belli bir alanda, belli bir dersi yürütmek üzere, derse girmek üzere görevlendirilmiş akademik personeli anlatmak için kullanılır. Dolayısıyla her ne kadar halk nezdinde bu ikisi birbirinin yerine kullanılsa da öğretim üyesi ve öğretim görevlisi kavramları birbirinden farklıdır. Ama her ikisine birlikte öğretim elemanı terimi kullanılır. Öğretim elemanı her iki ünvanı ifade eden bir kavramdır. Peki öğretim görevlileri ne yapar üniversitelerde? Lisans ve ön lisans düzeyinde dersler yürütür. Yani 2 yıllık bölümlere derse girebileceği gibi lisanslı derse girer. Aynı zamanda laboratuvar, atölye, stüdyo gibi pratik alanlarda öğrencilere rehberlik eder. Yaptıkları görevlerden birisi de budur. Onun için de belli bir tecrübe düzeyi, ders, eğitim, öğretim yürütebilecek bir yeterliliğe sahip olması aranır ve en az yüksek lisans mezunu olmalıdır. Öğretim görevlisi olabilmek için En az yüksek lisans mezunu olma şartı aranır. Tabii bunun bazı istisnaları var. İlerleyen bölümlerde bundan söz edeceğim. Bunu da ifade ettikten sonra arkadaşlar, nasıl öğretim görevlisi olunur üniversitelerde? Bunun ilke ve esasları özellikle 2547 sayılı Yükseköğretim Kanunu ve öğretim üyesi dışındaki ünvanlara atamayla ilgili ilke ve esasları düzenleyen yönetmelik de belirlenmiştir. Orada belirlenen ilkelere göre öğretim görevlisi üniversitelere istihdam edilir. En az tezli yüksek lisans mezunu olmak, bazı bölümlerde, yüksek okulların bazı bölümlerinde ise en az 2 yıl tecrübe sahibi olma gibi şartı aranır. Biraz önce de söylediğim gibi yüksek lisans mezunu olma ya da ALES dil şartı taşıma, yabancı dil şartı taşıma gibi şeyler bazı yüksek okullarda istisnası olabilmektedir. Bunu da YÖK hangi alanlarda bunun istisnasının olduğunu aldığı kararlarla ilan etmekte ve duyurmaktadır. Şimdi tabii ki bunun dışında arkadaşlar en az ALES puanından 70 puan almış olmak, merkezi bir dil sınavından en az 50 puan almış olmak gibi şartlı. En az diyorum çünkü bazı bölümler daha yüksek bir puan da isteyebilirler. Şimdi ilgili mevzuat, yani biraz önce zikrettiğim öğretim üyesi dışındaki ünvanlara üniversitede atamayı düzenleyen ilke ve esaslara ilişkin yönetmeliğin ilgili şartları 6. maddesi ve devamı şöyledir arkadaşlar. Hangi şartlar aranır şöyle ifade etmiş. Birincisi, öğretim elemanı kadrolarına atanacak ya, buradaki öğretim elemanı dediğim öğretim görevlisi ve araştırma görevlisi kadrolarıdır. Neymiş demek ki 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun 48. maddesine göre devlet memuru olmaya engel bir durumunun olmaması gerekir. Benzer şekilde ALES'ten en az 70 ve aynı zamanda yabancı dil puanından da en az 50 puan. Tabi YÖK tarafından denkliği kabul edilen bir dil sınavı olması gerekiyor. En az 70 puan almış olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi en az diyorum. Bazen üniversiteler kaliteye artırmaya dönük olarak daha yüksek bir ALES puanı, daha yüksek bir dil puanı da isteyebilmektedirler. Şimdi arkadaşlar bu dil puanının bir başka istisnası da özellikle yabancı dil hazırlık sınavı yürüten ya da yabancı dilde eğitim veren bölümlerde öğretim görevlisi olabilmek için, burada öğretim görevlisi kadrosuna atanabilmek için şu andaki mevcut yönetmeliğe göre dil puanından en az 85 almış olmak gerekir. Şimdi ALES dil puanı ise arkadaşlar elbette ki en asgari olarak 70 puan aranır. Ama nedir? Bunu kaliteye artırmaya dönük olarak isterlerse daha yüksek bir dil puanı da isteyebilirler. Ama bazı bölümlerde, özellikle yüksek okulların bazı bölümlerinde öğretim üyesi, öğretim görevlisi bulmakta zorluk çekilen alanlarda YÖK hangi alanlar olduğunu bunun belirliyor. Bu alanlardan ALES puanından muaf olunabiliyor. Benzer şekilde bunun başka istisnaları da var. Bundan da biraz sonra söz edeceğim. Dil puanından söz ettik. En az 85 puan olmalı. Hazırlığı olan bölümlerde ya da yabancı dil eğitim veren bölümlerde öğretim görevlisi olmak için en az 85 dil puan olması gerekiyor. Bunun dışında elbette ki üniversiteler bazı özel şartlar da arayabiliyorlar. Bazıları sertifika şartı arıyor.
Bazıları tecrübe şartı arıyor ama bu şartların genel herhangi bir adayı tanımlanabilecek nitelikte olmaması ve genel bir kriter içermesi gerekiyor. Yani kaliteyi artırmaya dönük olması gerekiyor. Herhangi bir adayı tanımlayabilir nitelikteki özel şartlar mevzuata aykırıdır. Böyle şartların ilana konulmaması gerekir. Şimdi arkadaşlar bazı istisnalar var demiştim. Mesela meslek yüksek okullarının Yükseköğretim Kurulu tarafından yani YÖK tarafından belirlenen uzmanlık alanı ile ilgili doğrudan lisans mezunu yoksa, yani diyelim ki bir yüksek okul var. Orada öğretim görevlisine ihtiyaç var ama o alandan mezun yok. Bu durumda sadece lisans mezunu şartı aranarak arkadaşlar en az lisans mezunu olup belgelendirmek kaydıyla en az 2 yıl tecrübe şartı aranarak yüksek lisans şartından vazgeçilmiş gördüğünüz gibi burada. Bu durumlarda bu alanda yüksek lisans şartı aranmaz. Benzer şekilde arkadaşlar yine yüksek okullarda belirlenen hazırlık uzmanlık alanında uygulamalı dersi vermek üzere öğretim görevlilerinde her program için karar verilen belli bir sayıdaki öğretim görevlisi kadrosu için geçerli olmak üzere lisans mezunu olup belgelendirilmek kaydıyla uygulama alanında en az 4 yıl mesleki tecrübe şartı aranır. Gördüğünüz gibi bu bölümde dil ya da ALES puanı gibi bir şart aranmıyor. Sadece doğrudan lisans mezunu olmak yeterli olabiliyor. Peki süreç nasıl işliyor? Yani bir öğretim görevlisi olabilmek için hangi süreçler gerekiyor? Bir defa üniversitelerin o alanda bir öğretim görevlisine ihtiyaç olduğuna karar vermesi ve bunu resmi gazetede ilan etmesi gerekiyor. Buna ilan süreci diyoruz arkadaşlar. İlan çıktıktan sonra yaklaşık 15 günlük bir başvuru süresi olur. Bu başvuru için de adaylar başvurur. Sonra da başvuruları değerlendirmek üzere ilgili fakülteye de yüksekokul müdürü bir jüri belirler ki bu jüri de yönetim kurulu kararıyla belirler. Bu jüride ilgili bölüm başkanı yer almak zorunda. Onun dışında da o alanın uzman hocalar arasından en az 3 asil üye belirlenir. Bu değerlendirme jürisi. Bu değerlendirme jürisi tabii ki bazı istisnaları var. Bazı durumlara göre farklılaşan değerler var. Ama bu 6. maddede ifade edilen fıkra halinde ifade edilen işte ALES puanının 40'ı, dil puanının %60'ı gibi bu ön değerlendirme için geçerli arkadaşlar. İki aşamadan oluşan bir değerlendirme sistemi var. Ön değerlendirme ALES puanı, dil puanı dikkate alınarak bir ön değerlendirme yapılır ama oranları gördüğünüz gibi bölümlere göre değişebilmekte. İlgili mevzuatta belirlenmiştir bu. Giriş sınavı yapılır. Bu giriş sınavı genelde sözlü de yapılabilir, yazılı da yapılabilir. Duruma göre değişebilir ama genelde üniversiteler objektif olması, herhangi bir adayı kayırmaması ve haksızlık oluşmaması için bu yeterlilik giriş sınavlarını genellikle yazılı olarak yapıyorlar. Onu belirtelim. Eğer özellikle sözlü yapılmayı gerektirecek bir durum yoksa genelde yazılı yapılıyor. Bunun değerlendirme usul ve esasları tabii ilgili üniversiteler tarafından Duyuruluyor. Daha sonra bir son değerlendirme aşaması var. Adayın ALES puanı, giriş sınavı puanı, mezuniyet notu gibi esaslar belli oranda bunlar hesaba katılarak adayın başarı puanı hesaplanır ve belli bir puanın üzerine geçen, yanlış hatırlamıyorsam 65 puan. 65 puan üzerine çıkan adaylar başarılı sayılır. Ancak diyelim ki 65'in üzerine 5 tane aday çıktı ama bir tek kontenjan var. Bu durumda en yüksek puanlı hangisi ise o tercih edilir ve alınır. Diğerleri 65'in üzerine çıkılıp başarılı olsa da kazanamamış olurlar. Bu değerlendirme sistemi, değerlendirme usulü de bu şekilde işliyor. Konuya ilişkin sormak istediklerinizi ya da kafanıza takılanları yorumlar bölümünden bize ulaştırabilirsiniz. Şimdilik hoşçakalın.